Arkadaşlar hepinize merhabalar. Bugün SteelSeries Rival üç kutusunu açacağız. Bunu da İtopya'dan almıştım. Bu yeni yakın zamanda bir kampanyası vardı, indirimleri. Oradan aldım bunu. Bir açalım beraber. Bakalım nedir ne değildir. Kutu içeriği gördüğünüz kutusu bu şekilde. Bir açalım hemen. Bakalım şey olarak var mı? Şurada ben bunu ilk defa açacağım. Evet, sağda ve sol taraflarında var yapışkanı. Buradan kestik. Buradan da kestik. Şimdi açıldı. Bir çıkaralım bakalım paketinden mouse'umuzu. Bu mouse'da bakalım geçen Razer Black e, DeathAdder incelemiştik versiyon ikiyi. Bakalım bu mouse'umuz da onun gibi mi? Şöyle bir fasafiso. Hemen çıkaralım ambalajından. Bu mouse da çok hafif. Şu şekilde. Bu mouse da yine e, DeathAdder gibi aynı şekilde özet geçeyim. Hani çok zaten birbirine benzer özellikleri var tasarımdan ziyade. Bu da yani bu da hafif ve ergonomik. Bunun da tıklama ömrü hemen hemen aynı olması lazım. altmış milyon tıklama yapıyor bu da. Yani bitiremeyeceğimiz bir tıklama sayısı. altmış milyon tıklama ömrü var. Ee, ondan sonra beş farklı C P I seçeneği var. Bu da yani ne demek oluyor? Warzone'dan geçtim MOBA'ya. MOBA'daki sensitive ayarların farklı. Mouse tuş kombinasyonun farklı. Geçtin ondan M M O R P G oyuna Lost Ark oynuyorsun. Bunlar da işe yarar yani. Bu C P I ayarları beş farklı C P I ayarı dediğim gibi ben C S G O'da sensitive'imi çok düşük oynuyorum. Ama MOBA'da bir tık hızlandırmam gerekiyor. Veya e, az önce söylediğim oyunda M M O R P G oyununda daha böyle hızlı olması lazım. Bunlar arasında kısa yol seçeneği, tuş seçeneği var. Herhangi bir tekrar gireyim sensitive yapayım, herhangi bir şeyle uğraşmana gerek yok. Bunun da arayüzü olan SteelSeries Engine üç programı var. Bu da SteelSeries Engine üç ile çalışabiliyor. Ee, şekil değiştirme, D P I değiştirme gibi özellikleri var. Mouse'umuz çift yönlüdür. Solaklar ve sağ solaklar ve sağlaklar kullanabilir. Çift yönlü. sekiz bin beş yüz D P I'ye sahip. altı adet tuşu var mouse'umuzun. altı adet tuş var. bir, iki, üç, dört, beş, altı. altı adet tuşa sahip mouse, mouse'umuz. Bu mouse'da şimdi tutucu tutma seçeneklerini geçen mouse'umuzda örnek vermiştim. Bu mouse pençe stiline uygun. Pençe. Şu an pençe stili tutuş yapıyorum ben mouse'umu.
Parmak ucu, parmak ucu tutuşa uygun ama avuç içine uygun değil. Avuç içi tutuşa, tutuşa imkan vermiyor bu mouse. Pençe tutuşu, claw dediğimiz, fingertip dediğimiz parmak ucu tutuşuna bu mouse elverişli. Bu yönde düşünürseniz fiyat performans olarak iki yüz elli üç yüz lira bir civarı fiyatı var bunun, halen olması lazım. Akakçe görsellerini atarım size. Onun dışında dikkat edeceğimiz bir şey, e, DeathAdder'ın kablosu biraz daha sağlam bir kabloydu. Bunun kablosu şey, e, biraz daha böyle plastik tarzı bir kablo var. Hani şey bu, en çok rahatsız edecek, edecek özelliği bu kablonun dolanacak olması. Yani kendi kendine birleşecek, dolanacak. Açmanız bunları uzun sürecek. Bunun için bahsettiğim gibi yeni kla-, kablo düzleştiriciler var. Veya bu bana koymaz, ben böyle yıllardır kullanıyorum derseniz ki herkes böyle kullanıyor. Bundan alabilirsiniz. Ee, eli büyük olan arkadaşlar için dikkat etsinler. Mouse biraz küçük. Bakın benim elim normal bir ölçüde, çok uzun bir ele sahip değilim, küçük de bir ele sahibim. Normal standart bir insan eli var bende. Yani falçatadan örnek vereyim. Bakın falçata bundan büyük. Hatta çok büyük. Şöyle elimi getirirsem yanına. Şu şekilde bakın. Bu mouse birazcık küçük. Ee, gövde olarak şişman değil. Yani benim, e, R O G Pugio'ya göre örnek vereyim size. Bakın gövdeleri nasıl. Şöyle daha iyi görürsünüz. Bu şekilde. Ve hep beraber mouse'umuzun kısa bir tanıtımını, program arayüzünü ve mouse'un kendi görünüşünü hep beraber görelim.
I don't ever slow up, no I don't take shit. I got no love for the fakeness. If you wanna play tough and wanna hate this, I'll always show up.
I don't ever slow up, no I don't take shit. I got no love for the fakeness. If you wanna play tough and wanna hate this, I'll always show up and make a statement. I don't ever slow up, no I don't take shit. I got no love for the fakeness. If you wanna play tough and wanna hate this, I'll always show up and make a statement. Everything I do so instinctive and so passionate. Every word I move so descriptive like an adjective. I got a vendetta against people who patented being negative.
Evet arkadaşlar, kısa tanıtımı da gördünüz. Şimdi adım adım gidelim sizle beraber. SteelSeries Rival üç yazdınız buraya. Buradan kendi resmi sitesine giriyoruz. T R SteelSeries nokta com. Buradan aşağıya iniyoruz. Burada özellikler var. Özelliklere geliyoruz. Burada aşağıya indikten sonra Engine'i indirim var. Engine'i indirelim. Mac kullananlar Mac, Windows kullananlar Windows, zaten biliyorsunuz. Masa üstüne kaydediyorum diyor. Çalıştır diye SteelSeries, SteelSeries uygulamasını çalıştırsın. Çalıştırdı şu an bende. Evet. Şimdi benim buradan cihazımı bulmam gerekiyor. Kontrol etmem gerekiyor.
Bir bakalım hemen. Engine'e giriyorum. Hemen bu engine bölümü, motor bölümünde diyor ki sende diyor e, Prism üç Cloud var diyor. üç X large olanı var diyor. Bir de Rival üç var diyor. Buradan var mı hazır ayarımız? Yok. O C P ayarından bahsetmiştim ya videoda, o. Buraya Rival üçe geliyoruz. Burada Critical Update var. Yeni yazılım gelmiş. Burada hepinizin de gördüğü gibi muhteşem bir arayüzü var. Biraz daha Razer'a göre bana kalırsa anlaşılabilir bir arayüzü var. Burada makro editörün içine giriyoruz. Girdiğimizde karşımıza böyle bir sekme çıkacak. Bu sekme çıktı karşımıza. Ben buraya start dediğim zaman start, bunu start'a basıp başlatıyorsunuz. Start dedim. yedi sekiz yedi sekiz. Stop deyip kaydediyorum. Save butonundan kaydedeceğim. İstersen bir, ta bir tane yedi sekiz yazarım ya da istediğim kadar yazabilirim. Nasıl olsa hepsi aynı şeye gelecek benim için. Çünkü hepsini tekrarlatacağım. Bir tane de yazsanız, bir çift yedi sekiz yazsanız olur. on çift yedi sekiz de yazsanız olur. Ama bir çift yazmanız yeterli. Çünkü hepsini tekrarlayacak. <clears throat> Şimdi şurayı kapatıyorum. Buradan atamak istediğiniz tuşu seçin diyor. Ben bu butonu kullanacağım. Kolaylık olarak bana bu buton yakın. Buton dörde geldim. Buradan mouse buton. Buradan makros. Makros'u seçtim. Burada yukarıda olmuş olan Keypress makro bir yazıyor ya başlık solda. Keypress makro bire tıklıyorsunuz bir kere. E, tekrarlasın mı? Belli bir zamanda mı tekrarlasın diyor. Veya benim için en uygun olan ben kapatana kadar tekrarlasın. Bunu seçiyorum. Buradan hızınızı ayarlayabilirsiniz. Milisaniyeyi kendiniz ister bir yapın, ister on beş, ister yüz elli size kalmış. Çok kolay burayı yapmak. Sadece hızını beğenmediyseniz ya daha geri çekin, daha ileri çekin. Burayı ben ellemeyeceğim. Burada tıklı. Burayı done diyorum. Burada save. Şimdi açalım penceremizi. Buradan buton dörde basıyorum. Bastım. Şu an ben hiçbir şey yapmıyorum. Hiç mouse'un tuşuna basana kadar bu kendini tekrarlayacak. Şimdi mouse'un tuşuna basıyorum. Tek bir sefer. Son tekrarını yaptı, bıraktı. Bu kadar basit arkadaşlar. Ee, unuttuğum bir şey olduğunu düşünmüyorum. Ee, genel basit ve en önemli şey makro ayarlarından bahsettik. Fiyat aralığını söyledim. Fiyat performans olarak iyi bir mouse. Onun dışında kanala abone olup videoyu beğendiyseniz kanala abone olup zili açmayı unutmayın. Like atmayı da unutmayın. Yeni bir kanal çünkü çok önemli benim için bunlar. Hepiniz kendinize iyi bakın arkadaşlar. Bir yanlışım, bir laf, dil sürçmesi falan olduysa özür dilerim hepinizden. Hoşça kalın.